Meraklı ve bir o kadar şaşırtıcı bilgilerin peşinden giden araştırmacı dostlarım, hepinize merhaba. İnsanları birbirinden ayırt etmek konusunda son derece başarılıyız. Hatta öylesine başarılıyız ki kalabalık bir ortamda bile tanıdığımız yüzleri çok zorlanmadan tespit edebiliriz. Oysa konu hayvanlar olduğunda çok belirgin bir fark söz konusu değilse bunu başarmak neredeyse imkansız. Tabi burada aynı tür içindeki hayvanların ayrımını yapamamaktan bahsediyorum. Daha ilginç olansa hepimizin bir zamanlar hayvanları tıpkı insanlar gibi ayırt edebiliyor oluşumuzdur. Peki hayvanları neden birbirinden ayırt edemiyoruz? Öğrenmeye hazır mıyız? altı aylık bebeklerin katıldığı bir araştırmada bebeklerin maymun yüzlerini insan yüzleri gibi birbirinden ayırt edebildikleri tespit edilmiştir. Ancak aynı çalışma dokuz aylık bebeklerle tekrarlandığında bu bebeklerin tıpkı yetişkinlerde olduğu gibi maymun yüzlerini birbirinden ayırt etmekte zorlandıkları görülmüş. Bebeklerin beyinlerinin geliştikçe yeni kazanımlar elde etmesi gayet doğal. Her geçen gün yeni şeyler öğrenmesi kaçınılmaz. Ancak bu deney açıkça ortaya koymuştur ki gelişme her zaman kazanım anlamına gelmez. Hatta hayatın pek çok alanında geçerli olduğu gibi beynimiz de gelişirken bir şeyler kazanmak için bir şeyleri kaybetmek zorunda kalır. Yani beynimiz merak ettiği şeyler için eski bilgilerini feda edebilir demektir bu. Asıl önemli soru şu: peki beynimiz daha önceden hayvanları birbirinden ayırt edebilme yeteneğine sahipken bu yeteneği nasıl ve neden yitiriyor? dokuz aylık bir bebek yüz ifadelerinin hangi duyguları temsil ettiğini kavramaya başlar. İşte tam da bu sırada eskiden maymunları da insanlar gibi birbirinden kolaylıkla ayırt edebilirken bu yeteneği kaybolur. Burada ilginç başka bir detay ise bebeğin insan yüzlerini ayırt etme yeteneğini korumasına karşın hayvan yüzlerini ayırt etme yeteneğini kaybetmesidir. Bilimsel dilde buna algısal daralma deniyor. İnsan yüzleriyle ilgili algısal daralmanın evrimsel temelleri var. İnsanları birbirinden ayırt edebilme yeteneği atalarımıza hayatta kalma konusunda önemli bir avantaj sağlamış.
Sinir bilim alanındaki çalışmalar, algısal daralmanın ana dilin edinilmesi sırasında yüz tanıma örneğine çok benzer bir şekilde gerçekleştiğini ortaya koymuştur. Bebek ana dilindeki sesleri duyma ve o sesleri çıkarma konusunda uzmanlaşırken ana dilinde var olmayan sesleri algılayamaz. Mesela pek çok Avrupalı bizim için son derece açık bir fark olan O ve Ö seslerini birbirinden ayıramaz. Bu duruma sayısız örnek verebiliriz. Aynı şekilde insan yüzlerini tanıma konusunda uzmanlaşan beyinlerimiz hayvan yüzleri için uzmanlaşmasına gerek olmadığından altı aylıkken sahip olduğu bu yeteneği bir yaşına ulaşmadan kaybeder. Yani sürekli kendi türümüz olan insanlarla haşır neşir olduğumuz için hayvan türleriyle pek karşılaşamadığımız için bu ayrımı yapamaz hale geliyor ve bunu hayat boyu devam ettiriyoruz. Peki beyinde neler değişir? Bebek dünyaya geldiğinde beyni nöral bağlantılar bakımından son derece zengindir. Büyüdükçe kullanılan bağlantılar güçlenir. Çünkü sürekli yeni şeyler öğrenir. Kullanılmayanlar ise kopar veya yönü değişir. Bu sürece nöral budama denir. Beynimiz bilişsel enerjimizi daha verimli kullanabilmek için sinirlerin kullanılmayan bağlantılarını başka işlere sevk eder. Bununla birlikte bebekler gelişimleri boyunca hayvan yüzlerine maruz kalırsa, siz yani o çocuğa sürekli kartları gösterirseniz, bazı hayvanları sürekli onlarla haşır neşir ederseniz, bu bağlantılar sık kullanımda olduğundan sahip olunan bu yetenek korunacaktır. Benzer şekilde hayvan sahibi olan insanların olmayanlara kıyasla hayvan yüzlerini tanıma konusunda daha başarılı oldukları görülmüş. Ne kadar şaşırtıcı değil mi? Demek ki hayvanları ayırt etmek için onlarla sürekli zaman geçirmek ve onların yüzlerine devamlı maruz kalmak gerekiyormuş. Başka ilginç bir çalışmada görüşmek üzere. Çalışmalardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.